Merhaba arkadaşlar. Ee, Xiaomi'nin inface e, yüz temizleme cihazının e, kutu açılımını yapacağız. M S yedi bin kod numarası. Şimdi bunun e, kutusunu açacağız. Eve geldi. E, resimlerde ben gördüm. Temizleme videolarını izlemek istemedim açıkçası. Yani pis pis yüzlerini <laughs> temizleyecekler. E, izlemeden ben direkt e, ürünü aldım. Tanıtımlarına bakarak e, temiz olabileceğini düşündüm. Yani temizleyebileceğini. Neden? Markasından dolayı ve satış oranının çok yüksek olduğunu gördüm. E, diğer firmalarda daha daha uygun fiyatlı e, cihazlar tabii ki vardı. İlk olarak ben onları almayı düşünmüştüm. Ama şu başlığının çok sert olduğunu, çok e, acıttığını, can yaktığını yazanlar çok olmuş. E, çok can yakıyor, çok acıtıyor. İşte o yüzden e, yüzüm şey oldu, morardı e, falan. Bayağı bir yorumlar vardı. Dedim hani boş para vereceğim o kadar. E, elli, altmış, seksen liralara kadar e, boşa sokağa atacak paralar verileceğine bundan uzatmayayım, alayım dedim. Kutusunu açalım şimdi. Bunu güzel bir jelatinle kaplamışlar. Evet. Hı. Şimdi kutusu açılanları şu anda bu zaman itibariyle iade almıyorlarmış. Kutu açıldı, denendi. Memnun kalmayan olunca e, iade almıyorlarmış. Haklılar. Kim birisinin suratında denediği şeyi almak ister ki yani aynı parayı verip ayrıca. Oo, kutusu çok güzel. Cep telefonu, cep telefonu almış gibiyim yeni. Öyle bir his. Bu ne? Yani kullanım kılavuzu buradan çıktı. Ne kadar şık. Bakar mısınız şuna? Kılavuzumuz. Yani Çin, Çin'den geldiği belli zaten. Xiaomi markası. Eskiden diyorduk ya Çin malı, Çin malı. E, her şeyimiz Çin malı yani. Hatta özel olarak AliExpress'ten alıp getirtip ne kadar güzel olarak kullandığımız şeyler var. Sonradan öğrendik ki kademe kademeymiş tabii. Çin malı deyip geçmiyoruz. Heh, kutucuk. E, adam e, ürün yorumlarında yazmıştı işte otuz iki tane, otuz dört tane şey var. üç dört demiş demek. üç dört başlık var. Uy, süngerler. Yedek süngermiş. Bunları kullanıp atabilirsiniz diyor. Ha, şarj cihazı yirmi iki U S B. Oh oh, bir sürü şey çıktı küçücük kutudan.
Aman yumuşacık bir şey. Bu ne? Çok yumuşak. Çok tatlı bir his verdi. Sabun gibi. Sabun galiba bu. Bu hala sünger çıkıyor. bir, iki, üç, dört. dört adet sünger çıktı. Bir tane kablosu. Ay, kablonun da lastiği var. Kablonun uzunluğuna bakalım. yirmi yirmi kırk santim. Şu lastik bile güzel. Çektim, çıktı içinden. Şu. Şöyle bir başlık. Bakın. Şu bir başlık. Yani kırılmasın da iyice yapıştırmışlar. Heh. Sert plastik. Çok sert. Bakın. Bu da. Bu da hafif e- eğik. Farkında mısınız? Dümdüz bir konik değil. Hafif yana eğik. Şöyle. Ürünümüze bakalım. Güvenlik bandrolü. Şurası da yumuşacık. Ha, şundan dolayı demek ki. Şurada bakın yazısı var. Inface diyor. Şu silikonundan dolayı bir yumuşacık çıkartılıyor bu da yerinden. Oh, çalışmaya başladı. üç kademe. Turuncusu var, mavisi var. <laughs> Kademeleri hiç bakmadım. Yani anlaşılan şunu okuyacağız. Çince, Çince, Japonca mı artık bunlar? Bakalım. Türkçesi var mı? Yok. İngilizce bu kısmı. Evet, içerik yazıyor. Şu süngerleri. Siyah nokta temizleyicisi. Ama ciltteki yağları da alıyormuş yani. Ben mesela işte fondöten, krem. Yani kremi sürüyoruz. Krem bile o gözeneklere giriyor. Yağmış gibi görünüyor. Yani cildimizi iyice temizliyoruz. Krem sürüyoruz. Sonra tekrar bunu kullanmak gerekir herhalde. Kremledikten sonra. Şöyle göstereyim. Ya da ben kendim bakıyorum ha, hiç kameraya tutmuyorum. Bakın şöyle. Arkadaşlar böyle işte. Bakın.
O çıkan süngerler şunlar herhalde. Yuvarlak yuvarlak bakın. Yedekleri işte bunların. Hepsinin yuvarlak kısmı vardı çünkü süngerlerde. Açalım bir tanesini. Hı. Bakın çıkıyor bunlar. İçine bunu çıkartıp koyabiliriz minik minik. Bu bildiğimiz sünger ya. Yani biterse de kendimiz herhalde böyle bir sünger bulup, hani şeylerden yeni bir ürün aldığımız zaman içerisinde çıkıyor ya böyle sar-, sargılı. Köpük değil de tabii. Normal sünger. Özel HEPA filtre gibi de görünüyor gerçi. Yıkanabilir herhalde. Ama çok da minik. Nasıl, neyini yıkayacağız? Başka bir sünger buluruz bunlar bitince. Böyle arkadaşlar, toplamda dört tane başlık var. dört başlık. Şunları çıkartalım. Yüksek. Durdu. Sesi de duyuyor musunuz? Evet, öncelikle şarj etmem gerekiyor benim bunu anladığım kadarıyla. İki defa basın açılıp kapanması için diyor. Uzun basınca modu değişiyor diyor. Bunlara pek şu anda duyarlı değil. Ee, şarjımıza takalım. Süresi boyunca bekleyelim. Ee, bu kutu açılımıydı arkadaşlar. Ee, kullanımı daha sonra çekerim. Ee, beğendiyseniz beğene basar, e, abone olursanız sevinirim, e, kanalıma. Bu tarz videolarım geliyor olacaktır. Güzellik, sağlık, bakım ve kutu açılımı bununla ilgili. Açtık zaten. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.